Heh, tamam düzeldi. Kayıt almamıştı. Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Valla güncelleme gelmiş böyle pemben, baksanıza yandan bakıyor. Böyle aşkla bakıyor. Bu arada nickimi sorgulamayın oyundaki.
Be cool.
Vallahi kuzen geçen gün işte bunu kastım. Güzel karakter ya bir bayağı. Şöyle bir hesabım var. Fido yazma. Devam edelim. Şöyle bir hesabım var işte gördüğünüz üzere. Fena değil yani, iyiyiz. Bugünün konsepti aslında yok. Normalde olur da hani Fido falan yok ya, o yüzden tek başıma oynayacağım. Onun şarjı yok. Bu nedenle böyle kendi kafama göre oynayacağım. Yorumlarımı yapacağım oyun hakkında. Zaten eski oyunculardanızdır. Fena bir hesabım yok. Öyle. Oyunculuğum da fena değildir. Hemen başlayalım. Vallahi Fidel'le biz çok oynuyorduk eskiden. Geçen yaz var ya, günde 3-4 saat oynuyorduk. Sonra saldık ama ben bu yaz yine abanacağımızı düşünüyorum. Hele bir yaz gelsin, o zaman göreceğiz. Bu arada oyunun sesi şu an fazla gidiyor olabilir. Sesini biraz kısacağım. Hatta şu an şuradan kıssam etki eder mi? Eder muhtemelen. Şu an etti muhtemelen. Vallahi bir bayağı iyi oynuyormuşum ben bu arada. Onu fark ettim. Geçen gün kastım vallahi, her türlü MVP oluyordum. Ama şu an video karşısında olunca tabii ki oynayamıyor olabilirim.
That stings.
Biraz o tarz huylarım var çünkü. Vallahi oyunculuğumuz da kötü değildir yani çok nedense. Şu 8 biti bir yakalasam. Yakaladım vallahi. Öyle artık. Ölmedi. Ben bu ikisini alırım bu arada arkadaşlar. Siz sakin olun. Şu an bildirim geliyor mu bu arada bilmiyorum. Geliyor olabilir. Evet. Pekala. Devam edelim. Gelecek o, biraz uzak durayım ben ya. Hasar masar yeriz. Gelmedi, tuhaf bir şey oldu orada. Orada ne oldu lan? Bu arada ben kötü oynamıyorum. Arkadaşlarım çok kötü oynuyor. Hatta şu an birini aldım. Şurada da biri olması lazım diye hatırlıyorum. Varmış zaten. Işınlansam mı acaba? İşte zaten maç gitti yani ya. Ben gitti demeden gitmez. Ben bitti demeden bitmez.
High
Ben gitti demeden gitmez. Ben bitti demeden bitmez. Baba aldı la. Baba aldı la. Oğlum kolaysınız, kolay. Kolaysınız.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Siz var ya çok kolaysınız.
Şu takımla baksana adama. Şavarya bacını sikeyim şavarya. Şuna bak. Aptal orospu çocuğu. Öleceğim ki. Vallahi orada güzel attım o aksesuarı. Hayatımı kurtardı. Onu da öldürdüm o. İyi ki bu. Aa, artık saniyesi yazıyor aşağıda gecede. Öleceğim, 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 öleceğim. Oto bastım orada. Ya arkadaşlar şimdi yok işte oto bastım, moto bastım muhabbeti hiç sevmiyorum öyle ben muhabbeti ya. Hani harbiden gereksiz bir muhabbet. Hani bazen oto zaten basılır ki. Her zaman oto basılacak diye bir şey yok. Kimi zaman oto basılmak zorunda zaten. Ha, adam her zaman basıyordur eyvallah. Ama adam mesela Primo oynuyor. Primo ile neyin eğimini alacak ki adam? Tam mesela Edgar oynuyor. Edgar'la neyin eğimini alacak? Hani böyle boş muhabbetleri bırakalım. Yoksa muasır medeniyetler seviyesine gelemeyiz biz. Bu arada bu adam beni alabilir. Yok alamaz. Şu an ihtimal dahilinde bile değil. Aldım. Kolay. Takımı resmen sırtladım, göreceksiniz zaten. 6 kill. Hepsini ben almışım ki zaten.
I'm the bee's knees.
O değil de mükemmel oynamışım.
Super rare.
Buradan e-spor kulüplerine sesleniyorum.
Rare.
Ben de buradayım yani. Benim 30K olduğuma bakmayın. Nereden baksanız bir 60K kadar oynuyorum yani. Haberiniz olsun gençler. Kupaya da bakmayın abi. Kupaya bakmayın. Bakmayın siz. Babayızdır la. Fidel olsa daha çok zevkli oluyordu bu oyun işte. Şarj olmadığı için yalnız oynuyorum. Yalnız oynamayı da normalde hiç sevmem ama video karşısında olunca en azından konuşuyorum kendi kendime de olsa güzel oluyor. Biraz sesini açsak mı? Şöyle iyi gibi. Pro Gamer. Bla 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 diye adam geldi. Bu adamın şimdi bana ne gibi bir faydası olabilir ki? X attım vallahi. Bu arada yok. Oo, berbat attım. Tamam. Bu arada şu an bunu döndürmem çok zor.
That stings.
Şu an zoru başarma şansım var. Ama ne kadar var?
I'm the bee's knees.
Kolaydı. Ya arkadaşlar şimdi görüyorsunuz yani biz de oyuncuyuz, oyuncu. Şu adamlara rağmen iyi oynamaya ben zaten çalışıyorum. Ya görüyorsunuz ben resmen burada götümü yırtıyorum tabiri caizse ya. Götümü yırtıyorum ya. Şunlara bak, davar bunlar ya. Bunlar davar ya. Hayda. Gelmeyin ya. Gelmeyin ya.
Al işte. Ne yapayım ki bunlara karşı? Ne yapayım? Hadi o bir kere olur, iki kere olur. Ben daha kaç kere? Şimdi bana gelecek. Allah'tan bana gelmedi. O kadar zekası yok. Benim canıma tek atardı çünkü.
I'm buzzing.
Allah arkadaş, adam birini aldı şu an, iyi oldu.
Can you be more annoying?
Hadi aynen süper. Hadi vur ya. Of. Mamax. Neyse ben arkadaşımın yanına gideyim. Tank ya yani yardımcı olur en azından. İkimizi bir öldüremez. Tankım var. Tankla Sunu arkasından gidiyor.
I'm buzzing.
Işınlandı değil mi o? Işınlanmamış. Öldü zaten. Vallahi diğer adam hiçbir şey yapmadı. Samocan. Oha, adamla ismimiz aynı yalnız. Ben bu adamı istek atarım. Samocan. Confident Ruby Samet.
What a fascinating biosphere.
Oh my god Samo. Ne aldık bakalım. Hiç oynamıyorum ya. Aha. Canlı canlı.
Oh, come on, let me show you how it's done.
<laughs> Gene şey bak. <laughs> Ya şu Supercell oyunları da yani bağımlılık yapıyor abi ya, bırakamıyoruz. Kenzo.
What a fascinating biosphere.
İstek. Ne yapıyor lan o? Bu arada keşke daha yüksek elolarda oynayabilsem ya. Sarmıyor çünkü bunlar artık harbiden benlik değil.
Micro beeswax.
Hiç Elo'mun adamı değilmiş. Şu an siz bildiğiniz Smurf gibi takılıyorum burada.
I'm the bee's knees.
Bu arada ben B'yi daha dün kastım. Nasıl bu kadar iyi oynuyorum anlamış değilim. Belki de çok iyi oynamıyorumdur. Sadece Elo düşük diye öyle yapıyorumdur da. Abartmayalım o kadar da şimdi. Tamam, o sende bendeymiş. Star'da sen... Yok, Star'da latte semtte hep madde. Arama beni arama tam bu saatte. Telif yiyelim ya. Gerçi şu hesap telif yese ne olur ya. İzleyici sayısı 5-6 falan zaten. İkisi falan bizden geliyor. Ben Fido zaten iki kişi host diyoruz. Ali Eren arada izliyor. Sonra başka izleyicimiz yok zaten.
So many specimens to discover.
3 kişi izliyoruz videoları. Oo, fena altın biriktirmişim aslında.
Be cool.
Bir iyi bir 10 seviye mi yapsam? Yok ya, iyiyiz, devam. <coughs> Ah. Crayola Lily. Comes up Pro. Güler Cool.
So many specimens to discover.
Bu arada ben normalde şey main'im ama karakterin adını unuttum. O kadar oynamıyorum ki. Buster main'im.
Buzz off.
Yemeyiz abi biz bunları yemeyiz. Biz bunları yemeyiz. <coughs> Biz bunları yemeyiz abi. <coughs> Şu an bir aksesuarlık işim var. Evet aksesuar. Aha ölmedim. Güzel tesadüf.
High five.
Star'da madde serte platte arama beni. Ona bile aksesuar kullandı ya. Nasıl rezilsiniz ya. Onu da atamadım.
Jeez.
Vallahi şu aksesuarı tanklasın diye kullanıyorum arada. Bittim galiba, aynen bittim.
Never forgets.
Yapacak bir şey yok. Onda benim hatam vardı. Duvara çok yanaştım. Zaten bu adamlar oynayamıyor. Öleceğiz her türlü. <coughs> Az önce bile oynayamıyorlardı. Ben taşımıştım zaten takımı. Belliydi zaten. 11 kazanma serim gitti. Kesin bir şey. Görüyorsunuz yani. Adamı görüyorsunuz. Like'ımızı atalım. Bugün hiç video çekemedim. Ha bu arada İstanbul'da yaşayan seyircilerimize geçmiş olsun diliyorum. Umarım can mal kaybınız yoktur. Umarım iyisinizdir. Ben de Maraş depreminden çıktım. Sizi çok iyi anlıyorum. Tabii ki Maraş depremi kadar ağır değildi ama sizi çok iyi anlıyorum. Ama sosyal medyadaki paylaşımlarınıza dikkat ederseniz mutlu olurum yani. Ya nasıl söyleyeyim? Bazıları mesela okul tatil oldu diye seviniyor. Abi bu işin olmaz yani şakası. Boş değil. Bu işin şakası olmaz. Bu tarz şeyler can sıkar yani. Bu arada bu sefer takım harbiden iyi de bu sefer de ben kötüyüm. Evet kötüyüm bu sefer. Neyse alırız herhalde. Her zaman iyi oynayacağım diye bir şey yok. Vallahi deprem çok sıkıntı bir şey ya. Fidel de benimle aynı zamanda Maraş depremini yaşadım. O da anlatabilir. Belki sadece Maraş depremini anlattığım böyle sohbet tadında bir video olabilir de bu adam niye dalıyor ki, bekle. Aynen. Ya Fidel aslında podcast yapma işimiz de vardı da işte podcast pislik değil aslında. Biz pek ağzımızı tutabilen kişiler değiliz. Ama bakarız ya. <laughs> Yanlış attı ultiyi. Bu adam kesin alır da. Aynen. Bu sefer ben kötü oynadım ya. Bir telafi edeyim hemen hatamızı. Hemen edeyim telafi.
Arkadaşlar anneme demişim. Odaya annem girdiği için orayı kesmek zorunda kaldım. Selamünaleyküm. Aniden giriyorlar ya, hiç anlamıyorum. O yüzden öldüm zaten de. Neyse, yapacak bir şey yok. Güya telafi edecektik. Stardal. Bu sefer de adamlar beni taşıdı ya. Benim istatistiklere bakayım hemen. Ho, çok iyi oynamışım. Hasar yine de kötü değil bu arada. Devam edelim. Vallahi bir sardı ya. Vallahi çok sardı da işte geçen tur kötü oynadım biraz moralim. Gerçi niye bozulsun ki amına koyayım? Sanki çok önemli bir şeymiş gibi.
Let's see what's buzzing.
Biraz da günlük hayattan konuşalım ya. Hayat nasıl gidiyor? Vallahi bana soracak olursanız benim hayat fena değil ya. Şu sıralar biraz dalgınız. Malum sebeplerden ötürü. Şöyle. Peki. Vallahi hayat normalde iyi. İşte bazı aksaklıklar olabiliyor. O değil de arkamda adam varmış. Ben onu bizim takım arkadaşı zannediyordum. Vallahi arkadaşlar ne yapalım ya, hayat. Zor yani. Türlü türlü şey çıkıyor. Normalde bugün moralim çok bozuktu. Böyle bugün de kötü bir hava var. Yani ne bileyim hiçbir şey yapasım yoktu. Ama işte Fidel'le biraz konuştum. Toparladık. Öyle videomu atayım dedim. Yapacak daha iyi bir şeyim yoktu zaten. Adam nerede? Ha. Şu an hiç ultisini atmasına gerek yok aslında. Ne yapıyor bu? Niye kendi ekseni etrafında dolaştı? Bilmiyorum. Allah hayat zor ya.
Buzz off.
Suriyeliler falan ne bileyim ya. Yani yapılan haberleri falan görüyorum. Üzücü şeyler var yani. Normalde
The hive never forgets.
ırka göre kişiyi yargılamam da üzücü şeyler görüyorum. Çevremde olsun. Başkalarının çevresinde olsun. Bu arada iyi oynamışız. İyi değil işte, fena değil.
So many specimens to discover.
Bakalım. Bir tur daha atayım da salayım ya. Yatmadan önce atarım muhtemelen. Sabah izlersiniz. Hatta izlemezsiniz. Kim izliyor ki videoları? Mete Simon. Peki. Ya aslında bizim izlenme gibi bir amacımız yok.
So many specimens to discover.
Hiçbir zaman olmadı.
Burayı arşiv olarak kullanıyoruz. Öyle eğleneceğimiz, kimi zaman. Ya anı olarak kalsın diye aslında da.
Let's see what's buzzing.
Eğleneceğimiz, kimi zaman düşüneceğimiz şeyler çekiyoruz işte. Arada bakınca mutlu olabileceğimiz videolar oluyor. Ya illa benim izlenme gibi bu arada hiçbir şey yapmadım. Aldılar. Şu, çok iyi takım. İzlenme gibi bir derdim yok. Bu takımın iyiliği için bir tur daha atıyorum.
So many specimens to discover.
Ayrıca cümlemi bitirmedim. Cümlemi bitirince kapatırım. Ya amacımız hiçbir zaman izlenme değil dediğim gibi. İleride büyüyeceğiz. Hepimizin sorumlulukları gittikçe artıyor. Bizim de artacak. İyi madem şimdi o kadar üstümüzde sorumluluk yokken böyle bir şey yapmak hala saçma durmuyorken neden yapmıyoruz ki dedik.
Be cool.
Yaptık. Zaten eskiden de yapıyorduk. Geri döndük. İyi ki de döndük. Yapacak bir şey olmayınca vallahi giriyorum kanala, videolarımı çekiyorum. Eğlenceli de oluyor bu arada. Eğleniyorum çoğu videoda. Bu arada çok kötü bir oyunculuğa başladım. Konuşunca böyle oluyormuş.
Beautiful.
Sorun yok, önemli değil zaten.
High five.
Vallahi Fido ile oynamak çok istiyordum da. Neyse yarın yaparız artık o işi.
Be free.
Şöyle. Evet, denk gelmedi. Şöyle, şöyle, şöyle. Kapatalım önümüzü. Burayı aldı zaten. Şöyle vuramadım ama alır. Aynen. Allah ne yapalım ya, sorumluluk. İleride mutlu olacağız bunları izlerken. Daha video atacağız bu arada. Hiçbir zaman dediğim gibi başladı. Yaza kadar falan atarız. Yazın hevesimizi alır mıyız bilmiyorum. Bence daha almayız, daha atarız. Atarız ya, bence yazın da atarız. Ve güzel de olur yani. Hiçbir zaman şikayetçi olacağımız bir konu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten hani ne kadar zorluyor ki. Biz sadece oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz zaten.
What a fascinating biosphere.
Kendimiz de oynuyoruz günlük hayatta. Sadece bunu videoya alıp konuşuyoruz. <coughs> Ve güzel de oluyor. <coughs> Son 2 star drop'u da alayım da öyle çıkayım. Vallahi iyi ki de açmışız ya. Açmışız demeyeyim gerçi. Açmıştık çoktan da dönmüşüz. O adamlar bu arada bizi yer.
Be cool.
Olsun, önemli değil zaten kazanmak.
Oh, you better bring it.
Al işte. İyi ki arkasında varmış. Bu arada adamları biz yedik.
Oh, you better bring it.
Hatta umarım hesap çok bulunmaz ya, böyle kendi halimize takılalım. Çünkü rahat edemeyiz abi. Rahat edebileceğimizi düşünmüyorum ben.
See more annoying? Oh, you better bring it.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ölüyorduk her türlü. Bir kişi öldürmüştüm. Öldür bakayım. Öldürdüm. Bornu. Aferin lan. 8 bit nasıl öyleydi ya? Özelliği mi var? Bu bile öldürüyor galiba aynen. 180 vurdu öldü. Hemen açalım da videoyu sonlandıralım.
Peasy.
Peki. Peki. Allah kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlardan kastım Ali Eren, Fidel. Başka da yok zaten adam akıllı. Belki ileride olur ama çok da gerek yok aslında. Hadi kendinize iyi bakın.